Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün tiramisu yapıyoruz ama kekle yapılan tiramisu'dan değil, gerçek İtalyan tiramisu'su yapıyoruz. Bunun için dört tane yumurta sarım var. Hemen onları bir sos tenceresine alıyorum. Yumurta sarılarının içine bir su bardağı şeker ekliyorum. Krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. Şimdi karışımımızı ocağa alıp benmari usulü pişireceğiz. Benmari dediğimiz yöntem şu şekilde bir kabın içerisine bir miktar su koyarak üzerine ayrı bir kap oturtup onun içerisinde pişirme yöntemidir. Böylece ısıyı olabildiğince az şekilde vermeye çalışıyoruz üstteki kaba. Suyun buharıyla pişiyor daha doğrusu kabın içerisindeki malzeme. Bu pişirme yöntemiyle yumurtalarımız katılaşmadan pişmeye devam edecek. Şekerimiz eriyecek. Tam yedi dakika bu şekilde pişireceğiz. Altındaki su kaynamaya başladıktan sonra süremiz başlıyor. Sürekli karıştıracağız yine yumurtanın katılaşmaması için. Yumurtalı karışımımız hazır. Şeker içinde tamamen eridi. Şimdi altını kapatıyorum ve ocaktan alıyorum. Karışımı ocaktan aldıktan sonra kabın sıcaklığıyla yumurtanın katılaşmaması için bir otuz saniye bir dakika kadar çırpmaya devam edin. O ilk sıcağı çıksın. Karışımı şimdi kenara koyuyorum. O bir miktar soğurken biz de kremamızın diğer malzemelerini karıştıracağız. Bunun için iki yüz mililitre yani bir küçük paket süt kreması var. Onu çırpacağım kabarana kadar, koyulaşana kadar. Kremamız hazır. Şöyle ters çevirdiğimizde düşmeyecek kıvama gelene kadar çırptım kremayı. Zaten başladığımızda şuralardaydı. Ee, çırparken hava dolduğu için hacmi arttı ve şuralara kadar geldi. Kabardı kremamız. Şimdi diğer malzemelerimiz var. Onları çırpacağız. Ee, peynir kullanacağız. Mascarpone peynirini tavsiye ediyorum ben size. dört yüz gram kadar. Ama benim elimde şu an dört yüz gram mascarpone yok. Ee, iki yüz elli gram kadar var. yüz elli gramını da labne peyniriyle tamamlayacağım. Siz dilerseniz tamamını mascarpone ya da tamamını labne peyniri de kullanabilirsiniz. Bu bildiğimiz marketlerde satılan labne peyniri. Şimdi mascarpone'u da göstereceğim size. Şöyle, e, labneden biraz daha yağlı bir peynir. Ama neredeyse kıvamı aynı. Yine yumuşak sürülebilir kıvamda. Şimdi peynirleri de güzelce çırpıyorum. Şimdi kremamızın son aşamasına geldik. Bunun için öncelikle çırpmış olduğumuz kremayı çırpmış olduğumuz peynirlerin içine ekliyoruz. Yumurta ve şeker karışımını da içine ekliyoruz yine.
Son olarak iki damla acı badem aroması koyacağım. Ee, bu şart değil, koymayabilirsiniz. Koymak isterseniz ve e, nerede bulacağınızı bilemiyorsanız marketlerin pasta ürünleri reyonlarına bakabilirsiniz. Sadece iki damla damlatıyorum. Şimdi tüm karışımı çırpıyorum. Şimdi karışımımızın biraz katılaşması için buzdolabına koyup yarım saat dinlendireceğiz. Şimdi tiramisumuzun şekillendirme aşamasına geçiyoruz. Bunun için kedi dili bisküvilerim var. yirmi dörde yirmi dört santimlik bir kap kullanacağım. Onun dibine bisküvileri yayıyorum öncelikle. Şimdi üzerlerine filtre kahveyle ıslatıyorum. Bir kaşık yardımıyla. Filtre kahve yerine e, hazır ikisi ya da üçü bir arada kahvelerden de kullanabilirsiniz. Bisküvilerimiz ıslandı. Şimdi üzerlerine kremanın yarısını boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi kremamız hala çok koyu değil. Üzerini tamamen kaplıyoruz. Bu arada tepsinin altını yağlamadım ya da ıslatmadım. Şimdi kremanın üzerine bir kat daha bisküvi döşüyorum. Ve yine bisküvilerimi ıslatıyorum. Kahvenin kremanın üzerine gelmesi önemli değil. Bisküviler her halükarda çekecektir kahveyi. Şimdi kalan kremamızı da üzerine döküyoruz. Şimdi üzerine bir miktar kakao serpeceğim ama tamamen kaplamayacağım üzerine. Çünkü kremamız hala sıvı halde olduğu için kakaoyu ıslatacaktır. Kakaoyu sadece üzerinin kabuk bağlamaması için şöyle hafifçe ince bir katman halinde serpiyorum. Tiramisumuz hazır ama yenecek kadar hazır değil. Dolaba kaldırıp bir gece dolapta bekleteceğim ve ertesi gün servis edeceğim. Servis esnasında görüşmek üzere. Bir gece dinlenen tiramisumuz hazır. Şimdi üzerine bir kat daha kakao serpeceğim. Bu sefer tamamen kaplanmasına dikkat edeceğim. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Tiramisumuz harika oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Kevser'in Mutfağı YouTube kanalına buraya ya da aşağıdaki logoya tıklayarak abone olabilir ve yeni yayınlanan tariflerden hemen haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.